E, ciddi bir salgın var. Neden? Çünkü aslında çok da bir şeyi öğrenmiştik, unuttuk. Pandemi döneminde gereken yerlerde, yani her dakika değil ama mesela kalabalığın olduğu böyle dönemlerde maske takıyorduk, grip olmuyorduk veya işte, işte influenza vesaire bilmem ne.
Evet.
Neyse şimdi veya Covid, bunlar arttı.
Veya Covid.
Hocam ne yapabiliriz? Yani özellikle e, çocuklarımız için. Yani hani büyükler bir şekilde ayakta halledebiliyor da.
Şimdi Hüseyin, ben özellikle burada şeyi e, tavsiye ederim. O balm var mı kızım burada? Buruna sürülen.
Ha, buruna sürülen.
Yani şimdi şu var, bunu süreceksiniz veya işte içerisinde e, kekik olan, efendim e, okaliptüs olan böyle altı yedi çeşit yağ asitlerinden oluşuyor. Bunu ne yapıyorsunuz? Burun deliklerine bunu sürüyorsunuz. Veya ada çayıyla, ada çayıyla ebe gümecinin gargarasını yapıyorsunuz.
Bu burundan mı giriyor hocam? Bu mikroplar ağızdan mı giriyor? Bizi hasta eden.
Şimdi ağızdan da girebilir, burundan da girebilir. Özellikle üst solunum yolları diyor.
Üst solunum yolları.
Yani burun ve ağız üst solunum yolları, akciğeri açık. Şimdi sürüntü alıyorlar ya şeyin ucuyla.
Evet, burundan, evet, boğazdan.
Diyor ki pozitif.
Heh, geldi.
Ya pozitif demek, işte bak ben toplantılarımda şurada burada bunu alırım Hüseyin.
Hı hı.
Böyle hayat kurtarır bu hayat. Böyle sürerim, ondan sonra toplantıma girerim.
Oraya bir duvar mı örüyor hocam o mikroplara karşı?
Şimdi şöyle, şimdi şöyle, e, bu diyelim ki pozitif sürüntüde, eyvah ya kardeşim bu daha akciğere inmedi.
Evet.
Yani orada bu, yani invaze olmadı, yani içeri girmedi. Ne olacak? Akciğere inecek. Orada A C E dediğimiz angiotensin converting enzim var. Onun, onun reseptörüne yapışması lazım. Ona yapıştığı zaman bütün içini kusuyor oraya. Ondan sonra orada çoğalmaya başlıyor. İşte e, akciğer enfeksiyonu, yani e, Covid'de bu böyle. Ama siz bunu kullandığınız takdirde e, bu ada çayını e, ne oluyor? Bunu burnunuza çekin. Onu orada ne yapıyorsunuz siz? Yok ediyorsunuz. Bunu ben söyledim. Efendim halkı yanıltıyor işte bundan bu olur mu? Dediler bak.
Yaradana şükürler olsun ya sen misin bunu söyleyen? on beş gün sonra e, Essen Üniversitesi Viroloji Bölümü Başkanı Trilling, Profesör Trilling, Adaçayı'nın e, şeye karşı, Covid on dokuza karşı ne kadar e, imha edici olduğunu kanıtladı adam. Bunun makalesini de yazdı. Hele ya Rabbi şükür dedim ya. Şimdi
Siz söyleyince ya bizde böyle bir şey var ya, işte yaba, tırnak içerisinde hani yabancı başka bir terim kullanılır da ben kullanmak istemiyorum. Yanlış, kötü niyetli ol, algılanır.
hı,
O söyleyince kıymetli oluyor. Ya senin kendi öz, milli, senin insanın söyleyince neden itibar etmiyorsun da yabancı birisi söylediğinde itibar ediyorsun? Siz otuz senedir, kırk, otuz senedir söylüyorsunuz ya ada çayı, ada çayı, brokoli diye diye hocam.
bunun
Yani işte ha, o, o söyleyince tamam, ne güzel.
tabii anlaşıldı ama şimdi peki bunun sebebini söyleyeyim biraz da. Bizim insanımızda bak her milletin insanı farklıdır. Ne olur Urfalılar bana gücenmesinler. Bunu espri olarak anlatıyorum. Urfalıların en çok kullandığı şey biliyem biliyem. Bir şey soruyorsun, biliyem biliyem. Halbuki bilmiyor ha. İşte bizim insanımızın genelinde bu Urfa yöresine ait değil.
Alakası tabii ki yani teşbihte hata olmaz.
Bir şey soruyorsunuz, evet. Bir şey soruyorsunuz, illa fikrini söyleyecek. Ya bilmiyorsan sus, konuşma, insanları da yanlış yönlendirme. Ondan şifa bulacak olanlara engel oluyorsun. Veya e, zarar görecek olanlar da var. Hani onları kurtardım zannetmeyesin sakın. Yani bilmediğin konuda konuşmaması lazım. İşte adaçayı böyle olur mu diyor. Çünkü kendisi de yetkili değil bu konuda.
Tabii.
Yetkin değil.
Ya o şimdi kendi dışında bir şeye şöyle bir şey vardır hocam.
Yani ya hayır Hüseyin bak.
Karşı durursun, engellersin onu, engellemeye çalışırsın.
Yani Hüseyin tabii yani Hüseyin ben Sam amcanın, Hans amcanın makalesini okuyup da buraya çıkıp konuşamam kardeşim.
Senin alanına giriyor çünkü. Siz <laughs> otuz sene önce, otuz sene olmuş neredeydiler?
Mümkün değil. Ben yani değil mi?
Ya brokoli diyeli seksen dört kaç sene olmuş? otuz sene sonra brokoli enstitüsü kurdular. Kurulduğu tarih belli.
Evet.
Kuzey Carolina Üniversitesi.
Evelallah.
Şimdi neyse hocam buna girersek sizin şeyiniz tartışılmaz. İbrahim Saraçoğlu, hayır ya tartışıl, şöyle tartışılmaz.
Yok benim yani tartışılıp tartışılmama meselesi değil. Olay ben de değilim. Bilmediğim bir konuda konuşma.
Konuşma.
El sükût minel dırdır ahsam.
Tamam. Peki hocam. Şimdi bildiğimiz konuya devam edelim.
Yani
Ne yapacağız? Hem kendimizi hem de çocuklarımızı e, bu hastalıklardan hem iyileştirmek için hem korumak için. Önce iyileştirme...
evet hazır.
E buyurun. Buyurun yeniden.
E, Adaçayı ebegümeci hocam her zaman tavsiye eder. Gargarasını yapabilirler. Yaklaşık bir su bardağı kadar suyun içerisine adaçayı ve ebegümeci yaklaşık bir tutam kadar ekleyip sekiz dakika kadar demleyip hem boğaz gargarası yapılabilir hem burun deliklerine aynı şekilde e, pansuman şeklinde damlatma yapılabilir.
Bundan daha etkilisi var şimdi biliyorsun. Hangisi o?
E, hocam karabaş, karabaş
Evet.
Adaçayı Karabaş.
Adaçayı kara hocam müthiş bir şey Hüseyin.
Peki.
Müthiş. Bundan da etkili, mübarek. Yani tabii bununla da yapabilirsiniz.
Adaçayı ebegümeci veya adaçayı karabaş.
Adaçayıyla karabaşı yani bugün için yani hastanelerde had safhada işte e, yoğun bakımda yüzde seksen mi diyorlar e, doluluk, bu az bir şey değil.
seksen doluluk var, evet.
Lütfen kendinizi de koruyun. E, bunu kullanın. Bunun gargarasını yapın. Dışarıdan geldiğiniz zaman lütfen evde hemen gargarasını yapın. Evdeki hane halkına bunu bulaştırmayın. Dışarı çıkarken bunu yapın. Çok ama çok faydasını görürsünüz. Hem önleyici, hem koruyucu, hem de tedavi edici.
ve beraberinde de propolis e, bir gün içerisinde yaş aralığına göre on damla ile yirmi damla kadar yarım su bardağı suyun içerisine damlatıp tüketebilirler yine.
O nedir? Evet, devam edelim şimdi.
E,
Kuş, şu ne? Kuşburnu mu oradaki?
e, kuşburnu bitki çayımız, rezene, e, huş ağacı, beraberinde nar kabuğu, elma kabuğu.
Ha.
Bugünkü konularımızdan bir tanesi de hemoroidti.
Evet, hemoroide geçeceğiz. Geçmeden önce hocam sizin narların, nar kabuğu önerirsiniz değil mi? Nar kabuğuyla çayını, kuşburnunu.
Evet. Bak o da nar kabuğu da bağışıklık sistemini güçlendirmek için bir lira büyüklüğünde. Yani nar kabuklarını atmayın. Doğa asla çöp üretmez. Dolayısıyla e, burada yapacağınız şey nar kabuğunu alacaksınız. Bunları atmayın, kurutun. Ondan sonra bir lira büyüklüğünde bunları kesin. Karabaş bitkisiyle beraber üç dört tane karabaşla beraber bir bardak suda bunu altı yedi dakika kaynatın ve bunu yudum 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 için. Yani arada bir de bir gargarasını yaparsınız. Bak o bağışıklık sistemi nasıl şey oluyor. Efendim C vitamini C ya yeter ya C vitamini. Yani C vitamini suda çözünen bir vitamindir. Aldın aldın fazlası taşıyor. Yani vücut bunu depolayamıyor. Günlük ihtiyacın zaten yetmiş beş miligram. Ha sigara migara içenler var. O zaman yüz yüz elli miligrama kadar çıkıyor C vitamini ihtiyacı.
Bir de şu var, bunu siz supplement olarak, takviye olarak verdiğinizde C vitaminini sırf askorbik asit olarak verirseniz bu sefer minimum bin miligram vermeniz lazım. Bak neden? Çünkü vücut almıyor. O saf halde ya, halbuki gıdanın içerisinden gelen C vitaminini hemen emiyor. Bunu saf verirseniz emmiyor, alamıyorsunuz. Bu sefer bu yüksek orandaki C vitamini ne yapıyor? Böbrekte taş yapımına sebebiyet veriyor. Taş oluşuyor Hüseyin. Hep diyoruz ki bir şeyin ölçüsü var. O ölçünün dışına çıkmayın. Yani bunun miktarı çok önemli.
Tabii.
Bu arada başka ne var?
Hocam aronya, propolis.
Ha, aronya propolis. Bak söylüyorum, yirmi birinci yüzyılın bitkisi aronya bitkisidir. Yani gerçekten nasıl çörek otu yağı diyorsak, yani bu aronyada çok ama çok şeye, diyabetten tut romatizmal şikayetlere karşı, özellikle diyabette çok etkili. Propolisle beraber kullandığınız zaman bağışıklık sisteminizi uçuruyor. Onu da söylemiş olalım.